Şuna bir tane şöyle tıklayınca burada abone artacak, burada şu olacak. E bize de teşvik olacak ya bu.
Arap sizi nasıl kurtaracağız Arap? <laughs> Nasıl kurtaracağız sizi? Bro.
Biri sağ açılıyor.
Enemies ahead.
Where is your friend?
Oy.
Onu vurdu bir tanesi.
Silah çekti geri kodu.
Where is your friend?
Ay.
Info check. Thank you so much my friend.
Abi alan alan Ersin abi.
Thank you.
Come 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 come.
Please buy Royal Pass, please, please.
Please, ID number.
Buy Royal Pass.
Kardeşim, kardeşim, come safe safe.
Come, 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 come.
5 5 8 9 5 8 9 6.
Vurman lazım.
Repeat, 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 repeat.
Oh my God. 5. Oh my, what a different ID.
Abi alan Lazım
Oh, bro, bro, come on, come on, come on.
Yeah.
Come on, come on.
Yeah.
Abi şunu vursana direkt Ersin abi.
No, no, no.
Belliydi o. O Cili Suite'li. Oh my God. Belliydi ama.
No, no.
No, no.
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 I'm sorry.
Çocuk Royal Pass'ı fena kaçırdı.
Abi kankam hoş geldin.
Ben izlediğimi hatırlamıyorum o videoyu.
İnsan evladı.
Hayır hayır izlediğimi hatırlamıyorum o videoyu.
Ben bulayım mı sana?
O drop gelmiş. Hileyle mi? Aç kanka hileyi. Yayında söyleme sakın ama işte.
Çok güzel hilem vardı.
Ne diyorsun lan bir saniye?
Aa, öne gidiyor tamam.
Biz bunu izlemedik bu arada.
Mermi falan gitmiyor bu arada. Baktı orası.
Gözünü seveyim şuna bak ya, adam görüyorum. Zıplayıp mı bakmaya çalışıyordu?
Ama büyük ihtimalle çünkü orasının alt bir tık daha alt tarafı baktı bak şu an ES yemez yani. Aynen bak. Soldan geliyor.
Onu geç oğlum, bu kadar efekt yapana kadar Daha iyiydi.
Oo, solda 3 kişi var lan.
Bak bak o adam riskli adam.
Bunların hepsi tanıdı ya.
Şu var ya, şu adam riskli.
Tanıdı ya.
Şuradaki riskli adam. Onu tutun, o kesin vuracak.
Rezal'ın AVM geliyor <laughs> diyecek şimdi.
Hepsini çekip aynı anda taramam.
Aldın mı?
Çok be.
Gazi abi, Doç abi ses.
Aynı takımdalar. Evet, aynı takımdalar.
Abi.
Çok çirkinmiş lan bu saçlar.
Merhaba arkadaşlar, şu an PUBG Mobile'deki en pislik bölgelerden biri olan George Plain iş yapıyorum. Hemen silah lazım. Bak kimseyi incitmek istemiyorum bak ona göre. Gel lan buraya. Silahımı bulamadın sen. Maximus mu? Oo.
Bu hangi mod lan?
Gladiator filmi vardı arkadaşlar, bilir misiniz?
Dık diye ses çıkıyor.
Orada Maximus diye bir karakteri canlandırıyordu.
Enerji Kulesi'ne git.
Gladyatörü canlandırıyordu.
Bu Enerji Kulesi bir hatırlıyorum ben modu.
O geldi aklıma. Ne filmdi be. İnce, kalın. Şurada hala birileri var, duyuyorum. Tanıdılar. Tanıdılar. Tamam. Sıkmıyorum. Yalnız oyunun çok başındayız. Abi kaç kişisiniz? Dur. Abi gelmeyin bak, bu şekilde olmaz.
Yeni era mıydı?
Şu an takımlaşmaya giriyor bu. Videodan sizlere selamlar, saygılar gönderiyorum arkadaşlar.
Ben bunu izlediğimi hatırlamıyorum.
Hemen şöyle uzaklaşmam lazım. Tamam. Araba var. Gelmeseler Arabaya atlayıp hemen uzaklaşacağım buradan.
galiba bu sahneyi hatırlıyorum.
Oyunun sonuna kalırlarsa karşılaşırız artık. Hadi gidiyoruz. Hadi eyvallah.
Ya yavşak mısın?
Neden? Yani böyle bir şey yaptı bu arkadaş?
neden yani anladın?
İnanılmaz ya. Yani işte güvenmeyeceksin abi. Güvenmeyeceksin.
Nova'ya. Nova'ya, Nova'ya. Kardeşim vurmazsam bu takımlaşma olur ve bu ban sebebi maalesef. Ama size dokunmamaya çalışırım.
Abi biz Aslayız ve Boykayız abi.
Tamam paşam.
Abi.
Peki ama ben sizi vurmamaya çalışacağım ama takımlaşma da yapamam, tamam mı? Tut çünkü. Hadi. <laughs> Kurban olayım ya. Ama oha diyor arkadaşlar. Çok tatlılar o gerçekten. Arkadaşlar sevgiler. Evet arkadaşlar, hepinize kocaman selamlar. Uçaktaki güzel kardeşlerime sevgiler yollayarak şu an... O ne oğlum, bir dakika.
Eski PUBG'de gerçekten çok daha güzel fightlar dönüyordu.
En sona kalmaya çalışın, tamam mı? En sona kalmaya çalışın.
Ya.
En sonda tava fight falan yaparız.
Harbiden vuracaklarsa...
Beraber takılmamız ban sebebi. Tamam mı? Kardeşim çok teşekkür ederim.
Çok tatlı konuşuyor bir tanesi.
Tanırım ben sizi. Hadi. Allah'a emanetsiniz. Bak gönül ister ki böyle kardeşlerimizle birlikte oynayabilelim ama maalesef bu bir suç olduğu için.
Ya da acaba şey mi zannedecekler? Bence isteyerek vurmamıştır.
Niye böyle bir şey yaptı?
Bence.
Boyka beni duyuyor musun? Ya şimdi siz benden yaşça ufaksınız. Kötü bir şey demeyeceğim ama şu anda ne diyeceğim bilemiyorum arkadaşlar. Gerçekten yaşça ufak kardeşlerimiz benden kötü bir şey demek bana yakışmaz ama ne bileyim güvenmekle hata mı yaptım anlamadım ki. Neyse sağlık canınız sağ olsun, eyvallah.
Sanki.
Üzdünüz beni be valla.
Bilmiyorum ama.
Önümüzde zıplıyorlar.
Bilerek mi yaptılar?
1,
2, 3.
Selamun aleyküm. Kardeşim ne haber? Aleyküm selam. Nasılsınız?
Bir kişi yok değil mi?
3 müsün? 3 kişi misiniz kankacım? Turuncu nerede kanka?
Şurada.
Geliyor kanka.
Ha, oyundan mı çıktı lan bunu?
Geliyor geliyor. Biz de bunlardanmış.
Vurayım mı kafasına?
Hayır hayır.
On my way.
Nasılım? Kötüyüm kanka. Eksi 47 yedim. Onu toparlamaya çalışıyorum işte. Siz nasılsınız? Öldüreceğim öldüreceğim. Sıkıntı yok. Kanka da acaba artı kaç verecek? Sence artı kaç verir? 14 kilim var. 4 de size 8, 18 kilim. Kaç?
<laughs> Aferin, aferin.
Kanka 35 nere veriyor ya?
Vay.
Vermez kanka. Verece 14, 15.
Ama Bu muhabbete PUBG Mobile'in gerçekten bir şey yapması lazım. Çünkü oyun sonu fight ve oyun başındaki fight bence önemlisi. Bir de sıkıştığın yerdeki fight çok önemli. Bu oyun sonu fight'ı da millet zıplayınca o algı çok sıkıntı oluyor.
Ya Avrupa sıralaması değil mi? <laughs> Hadi Allah'a emanet olun, tamam mı? Çok seviliyoruz kankam. Yolun
Ali var bari.
Yanalım mı? Yanalım mı?
Vur şunu, vur şunu, vur şunu. Lan şunu vursanıza hey! Tamam bırak, bekle, hepsini vurma, hepsini vurma, hepsini vurma.
Tamam.
Aa.
Yaptığın karaktersizlik.
Niye vuruyor?
Kaldırsınlar kanka, ben vurayım şunu. Ayıp değil mi? Ha?
Ali de o sırada beni yakıyor
Cihan halen daha.
Ben de
Cihan halen daha kaldırsın da o bir kill bir killdir muhabbeti. Mantıklı yapıyor gerçi.
Ben de. Bir de amigo mu yaktı dedim.
Ay. Yav. Yav silahım yok silah. Ho ho ho. Yav ho ho ho. Ho ho. He. Ho ho ho. Bro. Hello. Can you hear me?
Ta ta benim haçık ta.
Hello. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ha, ha. Ho ho ho. Ulan sana kit getirdim. Ya Arabik. Arabik vursunlar. Arabik sen de kolsuzmuşsun harbi. Vallahi kolsuzmuşsun harbi. Vursana şunu. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Can you speak English?
من وين؟
English.
وين؟
من وين؟
How can I to go to Taksim?
ارمي ملابسك.
Halloween. Değil la. Christmas, Christmas. That's a gift. Merry Christmas.
انت من وين؟
Ha, Noel Baba, Noel Baba. Aha, hadi.
Selam.
Aleykümselam, hadi Allah'a emanet. Hadi Allah'a emanet. Hadi görüşürüz. Bana bir iki bir şey verdi, ben de onlara vereyim. Hadi. Hadi görüşürüz.
لا تخاف لا تخاف.
Ha?
تخاف لا تخاف.
Ne diyor? Hatka hatka bilen var mı? Ne diyor? Ne demek o? Hatkal hatkal. Neredesin demek mi? Bekle diyor. Korkma diyor. Bekle korkma.
Senin Allah bin belanı vermesin. Araplara güven. 2020'de inşallah karakterin hiç hayatta kalmaz. 7-24 seni öldürürler inşallah. Amin.
Ondan adam demek küçük olmuş.
Az önce burada ne yaşandı ya? Dur bakayım.
Apollo abi. Abi alacaksın. Al abi abi. Al abi.
Abi vurma. Abi vurma abi.
Eyvallah kardeşim, ne yapıyorsunuz? Selamünaleyküm. Nasıl gidiyor?
Apollo abi.
He canım.
Abi vurma abi.
Özür dileriz. Al abi.
Abi vurma.
Al
Estağfurullah, ne özrü ya, olur mu öyle şey? Abi mi getirdi?
Yok al abi, bak senin için biriktirdim. Al şunları al.
Abi sen YouTuber'sın değil mi?
Evet.
Abi şu an bakkala gideceğim.
Ha kardeşim.
Ben bir selamımı söyleyeyim.
Söyle söyle söyle.
Ben bir selamımı Ben adım Hero Ateş abi, özür dilerim.
söyle. Estağfurullah.
Bir dakika. Adım Hero Ateş. Buradan Hero Ferdi'ye selamlar abi.
Aleykümselam.
Benden de Hero Ferdi'ye selamlar.
Aleykümselam.
Bir takım var burada.
Eyvallah. Bu arada evet.
Türk müsünüz
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Türküz, Türküz. Geliyor, geliyor.
O zaman hadi patlayalım arkadaşlar. La! La! La!
Ay, ne diyeyim ki? Ne diyebilirim yani ben şimdi buna? Şu an gitti bakkala. Şu an bakkala gitti.
Oğlum ne yaptınız?
Evet.
Lan ne yaptınız?
Sağlık olsun.
Aptal bir de öldü onun üstüne.
<laughs> Gitti ya.
Aptal.
Neler gitti kardeşim?
Aptal bir de öldü onun üzerinde, geri zekalı.
Değil.
Ay.
Sıkıyordu abi daha yeni ya.
Ersin abi bir dakika vurma.
Tamam.
Ersin abi.
Tamam vurmuyor efendim. Efendim kardeşim.
Abi seni çok seviyorum. Kendine iyi bak, görüşürüz. Aa bir dakika. Abi vallahi yanlışlıkla oldu. Vallahi abi.
Sorun yok, sorun yok.
Yanlışlıkla oldu Kusura bakma vallahi.
Nasıl gülüyor salak gibi.
Az önce beni vurmuştun ya. Ah. Abi kusura bakma vallahi abim geldi oynadı. Kusura bakma abi. Abi kendine iyi bak, görüşürüz.
Eyvallah, görüşürüz.
Şizofren mi yarrak bunlar?
Hayırlı iyi akşamlar.
Vallahi ya.
Ailecek gülüyoruz. Ersin Yekin'i bayılttık oley.
Gülmelere bak.
Ya böyle bir şey var mı
Ya gerçekten böyle bir şey var mı ya?
Güzel oluyor, zorluyorlar böyle bak. Helal olsun. Geliyorum kanka, geliyorum, geliyorum. Bekle, oraya da geleceğim. Aha. Aha, ona koş lütfen, ona koş. Boş arazisini vurmak istiyorum şu an.
Gel. Cihan abi vurma Cihan abi.
Ay.
Cihan abi.
Tamam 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 tamam.
Mezarcı abi taşhane.
Ne yapıyorsun lan? Ya karaktersizsiniz oğlum böyle. Bak işte ne oldu? Veled'in tekisiniz. Kanka oyuncu değilsiniz. Sizin hepinizi burada alt ederdim. Sırf beni seviyorsunuz diye bıraktın, ateş etmedim. Bu mu? Bakın arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Bu benim gerçekten ve
Bu motivasyon videosu değil miydi ya? Motivasyon videosu. Ha?
gerçekten sondu. Bak sondu. Bir daha beni tanı tanıma, sev sevme, İstediğini yap. Tamam mı? İstersen bu videodan sonra aa Cihan abi şuna bak deyip istersen kız bana. Ama bu yapılan bildiğin karaktersizlik.
Karaktersizlik diyor sanki hep.
Lan lan. Yok artık ya. Ben 2 sanıyorum. Yani bunlar 4 ise bir tane de solo var benim gibi. Aa, bitirdiler.
O da bitti.
1v4.
Alana göre çok iyi pozisyonda bu arada.
Zıplıyor mu lan bunlar harbi? Dur bakayım, hepsi üstüme zıplarsa şey. Harbiden zıplıyormuş ya. Helal. Helal kardeş. Büyük başarı. Ya iki tane zıplayan görünce dedim ki tamam. Bir tanesi zıplayıp fake atıyordur.
Aa, yani.
Belki diğerleri sıksın diye. İki tane görünce orada zıplayan dedim herhalde şey edecek. Yayını izliyorsan kardeşim helal.
Arkadaşlar güzel, bu da güzel. Ve arkadaşlar bana bir şeyin spamını atmasanız ben zaten o 1v7'yi izledim, bir daha ekstra izlememin mantığı yok diye düşünüyorum yani, anladın? Ondan dolayı.